Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık ve de kesinlikle yağ çekmeyen, aynı zamanda da puf puf kabaran çok lezzetli bir pişi tarifi vereceğim. Sizleri çok bekletmeden hemen tarife geçiyor ve iyi seyirler diliyorum. Tarifimiz için 200 mililitrelik su bardağı ile 1 su bardağı ılık sütü ve de yarım su bardağı ılık suyu uygun bir yoğurma kabının içerisine alalım. Üzerine 100 gram kadar tereyağı veya margarin, bir küçük paket yani 10 gram kadar instant maya veya yarım paket yaş maya ve bir tatlı kaşığı kadar da toz şeker ilave edip karıştıralım. Ortalama 2-3 dakika kadar karıştırdıktan sonra içerisindeki tereyağı erimeye, mayamız ise aktive olmaya başladı. Şimdi üzerine bir tutam kadar ince kıyılmış maydanoz ilave edelim. Eğer maydanoz sevmiyor iseniz onun yerine dereotu kullanabilirsiniz. Son olarak karışıma azar azar un ilavesi yapalım. Ben toplamda 200 mililitrelik su bardağı ile 4,5 su bardağı kadar un kullandım. Kullandığınız unun kalitesine göre bile bu miktar 1-2 yemek kaşığı kadar oynayabilir. O yüzden kontrollü bir şekilde unu ilave etmenizi tavsiye ederim. Önce şöyle bir spatula ile hamuru toparlayalım. Daha sonra ise spatulayı çıkartalım ve elimizle hamurumuzu yoğurmaya devam edelim. Bu arada bu aşamada yani unla birlikte bir tatlı kaşığı kadar da tuz ilave etmiştim. Maalesef kamera kaydetmediği için o kısmı sizlere gösteremedim. Ortalama 3-5 dakika kadar hamurumuzu yoğurduktan sonra şöyle ele yapışmayan yumuşacık kıvamlı bir hamur elde ettik. Şimdi hamurumuzun üzerini bir streç veya poşetle hava almayacak şekilde güzelce kapatalım ve en az 45-60 dakika kadar mayalanmasını bekleyelim. Mayalanma süresini kısaltmak için üzerine bir bez kapatmayı tercih edebilirsiniz. Yeterince dinlenen yani mayası gelen hamurumuzun üzerini açalım ve hamura dokunmadan önce yanımıza küçük bir kasede birazcık sıvı yağ veya zeytinyağı alıp elimizi önce çok az yağlayalım. Yağladıktan sonra ise hamurumuzun havasını alalım. Ve hamuru şöyle tamamen toparladıktan sonra şimdi hamuru tezgaha almadan önce tezgahımızı da çok az miktarda sıvı yağ ile yağlayalım. Daha sonra ise hamurumuzu bir hamur kartı yardımı ile olabildiğince küçük ve eşit boylarda parçalar haline getirelim.
Şimdi elde ettiğimiz hamurlardan bezeler yapalım. Hamurun tamamını beze haline getirdikten sonra genişçe bir tepsi alıp tepsimizin içerisine sıvı yağ veya katı yağ ile güzelce yağlayalım. Yağladıktan sonra tepsimizi bir kenara bırakalım ve geçelim hamurlarımıza şekil vermeye. Bunun için tahta bir kaşığın arka kısmı ile veya oklavanın ucu ile bezelerimizin orta kısmından bastıralım. Şimdi parmak uçlarımızla hamurun orta kısımlarını olabildiğince genişletelim. Hamurumuz yağlı ve de mayalı olduğu için çok kolaylıkla şekil alacaktır. Gördüğünüz gibi artık hazır oldu bile. Şimdi onu kenara alalım ve geçelim diğer hamurların tamamına da aynı işlemleri uygulamaya. Eğer tarifimi buraya kadar izlediyseniz aşağıdaki paylaş butonuna tıklayarak görmesini istediğiniz arkadaşlarınız veya sevdiklerinizle de paylaşabilirsiniz. Hamurun tamamına şekil verip yağlanmış tepsinin içerisine dizdikten sonra 5 dakika kadar tepsi mayasının gelmesini bekleyelim. Daha sonra ise geçelim hamurlarımızı kızartmaya. Bunun için uygun bir tavayı veya tencereyi ocağa alıp içerisine bolca sıvı yağ ekleyelim ve yağımızı kaynama derecesine kadar ısıttıktan sonra ocağı kısık ayara getirelim ve hamurlarımızı tek tek yağın içerisine atalım. Yağ atmadan önce hamurumuzu tekrardan şekillendirelim ki orta kısımları birbirine yapışmasın. Tek tarafları kızardıktan sonra çevirip diğer tarafının da güzelce kızarmasını bekleyelim. Az önce de söylediğim gibi bu aşamada ocağımız mutlaka kısık ayarda olmalı. Aksi takdirde pişilerimizin içerisi hamur kalabilir. Kızaran pişilerimizi mutfak havlusu serilmiş servis tabağının içerisine alıp geriye kalan hamurun tamamını da aynı şekilde pişirelim.
Hamurları yağ attığınız anda nasıl güzel kabardıklarını ve de puf puf olduklarını kendiniz de göreceksiniz. Kesinlikle yağ çekmeme garantili nefis bir tarif. O yüzden mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Ve sizlerle birlikte bir videolu tarifimin daha sonuna geldik. Dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık, puf puf kabaran nefis pişiler yaptık. Umarım denersiniz. Eğer beğendiyseniz bana destek olmak adına videomu beğenebilir, emoji dahi olsa yorum bırakabilir. Hatta aşağıdaki paylaş butonuna tıklayarak ister sosyal medya hesaplarınızda isterseniz de WhatsApp hesabınızda tarifimi sevdikleriniz ve ailenizle paylaşabilirsiniz. Yepyeni videolu tariflerimden haberdar olmak için kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olarak bildirim zilini tüm olacak şekilde etkinleştirmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.